Tabii mescide gelmek var. Bir çatı altında toplanmak. Bir de gök kubbenin altında Allah'ın huzurunda toplanmak var. Mescide gelmek için gelmek var. Gök kubbenin altında Allah'ın huzurunda toplanmak için gelmek var. Mescitte şöyle ya da böyle Rabbimizi anmak var. Bir de gök kubbenin altında Allah'ın huzurunda Allah'ı hissederek Allah'ı anmak var. Bu işte herkese gönlü kadar. Gönlünde Rabbini açtığı yer kadar. Rabbini birinci sıraya koyduğu kadar. Rabbini her şeyin önüne koyduğu kadar. Gönlünü Rabbine verdiği kadar. Evet, hep söylüyoruz. Musa aleyhisselam ashabıyla toplandı, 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 toplandı. Sohbetlerinin başı neydi, ortası neydi, sonu neydi? İbrahim aleyhisselam ashabıyla toplandı, toplandı, toplandı. Sohbetlerin başı, ortası, sonu neydi? İsa aleyhisselam havarilerle toplandı, toplandı, toplandı. Sohbetinin başı neydi, sonu neydi? Evet, Resulullah ashabıyla toplandı yıllarca. Sohbetinin başında ne vardı, ortasında ne vardı, sonunda ne vardı? Evet, bütün elçilerin sohbetlerin, sohbetlerinin başında da, ortasında da, sonunda da Allah vardı. Ama mescitte duran ya da herhangi bir mekanda duran, oturan ama Allah'ın huzurunda, gök kubbenin altında Allah'ın huzurunda duran bir Musa'nın Allah demesi idi bu. Firavun'un göremediği, herhangi bir mescitte ya da Erkam'ın evinde oturan, Rabbini anan, Ama hakikatin de gök kubbenin altında Allah'ın huzurunda Rabbini hissederek anan Resulullah'ın sözüydü bu. Ama Ebu Cehillerin anlayamadığı, anlayamayacağı. O gün İbrahim Aleyhisselam'ın sözü böyleydi. O gün Yusuf Aleyhisselam'ın sözü böyleydi. Evet, o gün de Musa'nın sohbetine gelenlerden bir kısmı bir mecliste Allah'ın adını işitiyorlardı. Sadece. Ama bir kısmı gök kubbenin altında Allah'ın huzurunda Rabbini hissederek Musa'nın kelamını işitiyorlardı. Ya da Allah diyorlardı kendileri de. O gün Resulullah için böyleydi. Resulullah'ın etrafındaki sahabeler için böyleydi. Evet, bir kısmı sadece Resulullah'ın kelamını işitiyordu. Ama bir kısmı gerçekten gök kubbenin altında Allah'ın huzurunda Allah diyen, Rabbinin huzurunda Rabbini anan Resulullah'ı işitiyorlardı. Ve böyle bir ufukla istidatlarınca Allah diyorlardı. Evet, bugün de aynı yerdeyiz. Mescit mescit, mekan mekan Rabbimizi anıyoruz. Sohbetimizin başında, sonunda, ortasında Allah var. Ama bazı kardeşler sadece kelamımızı işitiyor. Evet, Allah diyoruz. Ama bazı kardeşler gök kubbenin altında Allah'ın huzurunda Rabbimizi hissederek, Rabbimizin huzurunda olduğumuzu hissederek, Rabbimizin rahmeti altında olduğumuzu hissederek bizi dinliyorlar. Evet, gönlümüzden dünyayı çıkardığımız ölçüde Rabbimizi gönlümüzde birinci sıraya koyduğumuz ölçüde, kendimizi Rabbimize verdiğimiz ölçüde, evet, bu sohbetlerde Rabbimizin rahmeti var.
İşte bizim sohbetlerimizde Allah var. Bizim sohbetlerimizde Allah'ın rahmeti var dediğimiz yerden bu sözlerimizi işte gerçekten bazı kardeşler istidatlarınca idrak ediyor. Diğer bazıları ise sadece ne söyledik maalesef burasında kalıyor. Evet, gerçekten Rabbimizi ne kadar istersek, onun rahmetini ne kadar istersek, ona yakın olmayı ne kadar istersek, Rabbimiz o kadar rahmet ediyor, gönül kapılarımızı açıyor, o hissiyatı nasip ediyor. Aksi halde gönlümüzde dünya, dilimizde Allah olduğu zaman işte maalesef sözler kuru bir kelamdan öteye geçmiyor. Ezber, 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 kafiyeli kafiyeli sözler, kafiyeli kafiyeli konular ama gönülde Allah olmadan, dilden, öyle olunca da tesiri yok. Ayette Rabbimiz tesirli söz söyle buyuruyor. Tesirli söz hangi dilden çıkar? Hangi gönülden çıkar? Tesirli söz, gönlünde Allah olan kulun dilinden çıkar. Gönlünde Allah yoksa kuru bir sözden öteye geçmez. Evet, elçilerin sözü diridir. Diri. Canlı. Tesirli. Çünkü Allah'ın vahyiyledir. Musa'nın sözü böyle diriydi. Onun için asası dirilmişti. İsa'nın sözü böyle diriydi. Resulullah'ın sözü böyle diriydi. Bugün bizim sözlerimiz böyle diridir. Ama gönlünde Allah olmayanların sözü evet kafiyeli olabilir. Ama ölüdür. Onun için tesiri yoktur, olmaz. Evet, sözünün tesirini halk eden Rabbimiz. Resulüne vahyedip tesirli söz söyle buyuran Rabbimiz. Vahiy ile tesirli sözü nasip eden, Resulüne nasip eden Rabbimiz. Adem Aleyhisselam'dan günümüze elçilerine vahyedip o tesirli sözleri nasip eden Rabbimiz. Evet, bugün de Diri gönüllerle gök kubbenin altında, şu ya da bu mekanda ama sonsuzluğun sahibi olan Allah'ın huzurunda. Evet, bu sözler Firavunların güldüğü, alay ettiği sözler. Nemrutların güldüğü, alay ettiği sözler. Ebu Cehillerin güldüğü, alay ettiği sözler. Ehli kitabın gülüp alay ettiği, bir türlü anlayamadığı sözler. Ama Musa'ların yaşadığı, evet, mahşer günü bu sözleri anlayacaklar. Mahşer günü bu sözlerin sahiplerini tanıyacaklar. Allah'ın huzurunda dizildiğimiz zaman tanıyacaklar. İman edecekler. Alay ettiklerine o gün iman edecekler. Ama faydası olmayacak. Evet, Rabbimiz bizlere razı olduğu şekilde yaşayabilmeyi, insanız, melek değiliz, türlü meşakkat içerisindeyiz. Hepimizin farklı farklı meşakkatleri var. İşte bu meşakkatlerle yaşarken gönlümüz Rabbimizden uzaklaştığında, evet, namazlarımız devam ediyor. Bütün ibadetlerimiz devam ediyor. Ama bunlarla beraber meşakkat içerisinde yaşıyoruz. Melek değiliz. İşte böyle olunca zaman zaman gönlümüz Rabbimizden uzaklaşıyor. Gönlümüz Rabbimizden uzaklaştığında işte tekrar yitiğini arayan bir insan gibi. Gönlümüz Rabbimizden uzaklaştığında nerede yanlış yaptık, nerede hata yaptık, hangi namazımızda eksiğimiz var, hangi Rabbimizin imtihanına karşı şük- şükrümüzde, sabrımızda eksiğimiz var, Rabbimizin imtihanından razı mı olamadık, İşte Rabbimizin verdiği derde sabredemedik mi? Rabbimizin önümüze koyduğuna razı olamadık mı? Yani neremizde eksik var diye kendimizi ölçüp tartıp araştırıp eksiğimizi, gediğimizi hatırlayıp en azından hatırlamak için Rabbimize dua edip, tevbe edip o yakınlığı yeniden aramak ve tekrar kaybettiğimiz yerden tekrardan Rabbimize dönüp dualarla beraber Bize hidayet eden, hidayetiyle zatını bulduran Rabbimiz. Kaybettiğimizde yine dualarla zatına yönlendirecek olan Rabbimiz. Duanız olmasa ne ehemmiyetiniz var? Duanız olmasa Allah seni diye değer versin buyuran Rabbimiz. Onun için her durumda Rabbimizden uzaklaştığımızda, meşakkat içerisinde kaybolmaya yüz tuttuğumuzda dua ile beraber tekrar Rabbimize dönmek, adım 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 tekrar o yakınlığa erişmek. Rabbimiz gereğince anlamayı, gereğince yaşayabilmeyi, evet Allah'ın kitabının nefsimize uygun olan taraflarını değil, ilk harfinden son harfine kadar, evet Resulullah'la beraber Allah'ın dini doğdu. Ve Resulullah Allah'ın dinini, Allah'ın kitabını ilk harfinden son harfine kadar yaşadı ve yaşamayı tavsiye etti. Ama Resulullah'la beraber doğan Allah'ın dini yüzyıllar sonunda maalesef yeryüzünden kaldırıldı. Onun için Resulullah o İslam'ı özüne döndürecek buyuruyor. Her elçi geldiğinde dini özüne döndürmüştür. Bugün yeniden Rabbimiz bizimle dini özüne döndürdü. Kim iman etmişse İslam'ın aslına vardı. Rabbimizin hidayetiyle Rabbini buldu. Ve Rabbimizin razı olacağı bir hayatın içerisine girdi, dahil oldu. Rabbimiz bu ufuklarla yaşayabilmeyi, kitabın ilk harfinden son harfine kadar tamamıyla hem yaşayabilmeyi hem de dinini, davasını, kitabını yakından uzağa bütün bir insanlığa anlatabilmeyi, anlatma gayretiyle yaşayabilmeyi, üzerimize yüklemiş olduğu bu en yüce vazifeyi hakkıyla ifa edebilme gayesiyle yaşarken bu huzurundan, evet yeryüzü zeminindeyiz ama Allah'ın huzurundayız. Bu huzurundan o huzuruna razı olduğu şekilde varabilmeyi nasip eylesin. Rahmetiyle mahşerde sıratı geçip cennetine girebilmeyi, cennetin de selamıyla sonsuz güzellik sahibi olan cemaliyle müşerref olabilmeyi nasip eylesin. Cemali huzurunda tüm peygamberlerle, bütün sahabelerle, bütün inanlarla, sizlerle buluşabilmeyi nasip eylesin.